<laughs> Evet, şimdi de değişik versiyonuyla başlıyoruz oyunumuza, bakın. Dolsun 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 dolsun, sularımızı dolduruyoruz. Kuzeytube. Kuzey, bunu başarabilecek misin acaba? Arkadaşlar sularımızı bu sefer böyle dolduruyoruz. Ve top içine gidince buralar sel olacak. Acaba bu suları bantlarımızla taşıyacak mı? Çok heyecanlıyım. Evimi kendim <laughs> batırıyorum. Kuzey, bu sefer evi resmen kendim batıracağım Kuzey. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben hazır değilim ama.
Ben hazırım valla.
<laughs> Ben buna hazır değilim. Peki geri gider misin biraz Kuzey? Geri git bakalım. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Sular taşıyacak mı? Kuzey suları taşırmaya başarabilecek mi? Hadi bakalım. Şuna şöyle bakalım. Yo, oh be, olmadı. <laughs> Sevindim bu sefer olmadığına. Suyun üstünde kaldı. Su topu kaldırdı. Görüyor musun Kuzey? Hadi. Ya. <laughs> Sıcak değil anneciğim. Hadi.
Sıcakmış.
Hayır canım. Hadi bakalım. Ya hayır, uzaklaşmalısın. Ten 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 ten. Ya sen hile yaparsan o da orada öyle kalır işte. Aa, taştı. <laughs> Hadi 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 hadi.
Taşmadı.
Hadi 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 hadi. Ama hep aynısını atıyorsun. Ay, inanmıyorum.
Evini, evini batırmaya hazırsın.
<laughs>
Şimdi de sen hazırsın.
Hazırım batırmaya, evet. Evim batıyor. Batsın.
Ama bir daha yapacağız.
Tamam. Hadi at bakalım. Gel. Kuzey hep aynısını atma lütfen. Diğerleri ne? Baksana bir sürü var burada Kuzey. Hadi. Aha, topları bitti, gördünüz mü? Çünkü boşuna harcadı toplarını Kuzey. Kuzey toplarını boşuna harcadı. Bir tane top verebilirim sana Kuzey. Bir tanecik bunu verebilirim. Kuzey düşüyor, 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 düşüyor. Ya buralarda da varmış toplar ya.
Anne on, onları da var.
Neyi vereyim ben sana?
Yerdekileri de.
Ta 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 tam topladık bayağı. Hadi bu sefer son Kuzey. Hepsine farklı farklı koyacaksın Kuzey. Hadi at bakalım. Ben buradan suların düşüşüne bakacağım.
Tamam.
Sular akacak mı? Boing.
Aa, sarısı oldu.
Akmadı. <laughs> Evet. Sarı rengini alıyor değil mi? Sarı gözüküyor gerçekten. <laughs> Ya çok güzel gidiyor Kuzey.
Evet.
Çok güzelmiş. <laughs> Ah be.
Ah be.
Ten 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 ten. Kuzey arada sıkışıyor. <laughs> İnanmıyorum. Aradan kaçıyor bunlar ama. Toplar yerinizde durun bakalım. Kuzey sen de yaklaştın <laughs> iyice. Ya. Kuzey beni kandırıyor galiba. Heh, öyle biter işte. Senin. Sana ceza o zaman. Arkadaşlar çünkü Kuzey sadece iki tane. <laughs> Sadece iki tane. Sadece iki tane.
Yapma. Yapma.
Sadece iki tane. Sana ceza. Sadece iki tanesini saktın.
Yapma.
Sadece iki tanesini saktın.